Herkese merhabalar. İTÜ Blockchain Kulübü olarak React Bootcamp'imize ikinci haftasıyla birlikte devam ediyoruz. Hatırlarsanız geçen dersimizde custom hook'lar ve React'ın built-in hook'larına değinmiştik ve bir React tekrarı yapmıştık. Bu bölümde ise artık Web3 tarafına biraz daha fazla giriyor olacağız. Bu video ile beraber artık Ethereum cüzdanımızı D application'ımıza bağlamış olacağız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki şu an uygulamalarınızda MetaMask'la birlikte birçok farklı cüzdan kullanabiliyorsunuz. Bunlara Wallet Connect, Coinbase ve diğer cüzdanlar dahil. Ama biz bu eğitim serisinde MetaMask üzerinden ilerleyeceğiz. Çünkü biraz daha basit olmasını istiyorum eğitimin ve MetaMask'ı kullanabildikten sonra zaten diğer cüzdanların API'larını kullanarak çok basit bir şekilde aynı yollarla cüzdanlarınızı bağlıyor olabileceksiniz uygulamalarınıza. Docs.metamask.io sitesinde MetaMask'ın çok geniş bir dokümantasyonu bulunmakta. Bu dokümantasyonu kullanarak aslında birçok işlemi MetaMask cüzdanınız sayesinde, cüzdanınızla birlikte birçok işlemi yapabilirsiniz. Ama bunun üzerinden bir örnek gösterip direkt Ethers kütüphanesine geçiş yapıyor olacağım. Çünkü Ethers kütüphanesi de aslında bu MetaMask'ın API'ni genişleterek biraz daha fazla bize opsiyon sunmakta ve kullanımı biraz daha basit ve daha kullanışlı aslında. Biz de bu eğitim serisinin bir sonraki videolarında Ethers üzerinden ilerleyeceğiz. Burada MetaMask'ın ilk sayfalarında zaten cüzdanınıza nasıl bağlanabilirsiniz ile ilgili bir connection fonksiyonu bulunmakta. MetaMask eklentisini Google Chrome browser'ınıza indirdiğiniz zaman veya başka browser'ınıza indirdiğiniz zaman bu sizin window objenize window.ethereum olarak inject edilmekte ve bu yüzden de aslında browser'a yüklediğiniz provider'lar injected provider adını alıyor. Provider'ın ne olduğunu biraz sonra değineceğiz aslında. Şu anlık biraz erken bahsettim bundan ama dediğim gibi hani MetaMask indirdiğiniz zaman window objenize bir Ethereum objesi, bir Ethereum instance'ı inject edilmekte. Ve siz de kodunuzun içerisinde bu Ethereum instance'ını kullanıyor olacaksınız. Ethereum instance'ına birçok metodları var. Ve bu metodlardan bir tanesi de request metodu. Request metoduyla siz bu instance'a bir metod ismi gönderiyorsunuz ve böylece bir fonksiyonu çalıştırmış oluyorsunuz cüzdanınızda. Th_request accounts metoduyla da MetaMask cüzdanınızdaki accountların listesini size veriyor olacak bu. Aslında bir tane account döndürüyor sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam ilk bağladığınız ve bağlı olduğunuz account'u döndürmekte. Dilerseniz bu fonksiyonu çalıştırmaya deneyelim. Bir React application oluşturmuştum. Yine boş bir React application'ı. Burada gördüğünüz gibi her şeyi sildim zaten. Bu fonksiyonu buraya kopyalayıp yapıştıralım direkt. Burada Ethereum is not defined diyecek. Çünkü bunu React içerisinde window.ethereum olarak bizzat belirtmeniz lazım. Bir de handle accounts change fonksiyonu var burada. Bu da size aslında bir account array'i döndürmekte. Bunu görmek için console log yapalım hatta. Accounts diyelim. Ve burada bir catch bloğumuz var. Bu window.ethereum.request metodu bize bir promise dönmekte. O yüzden bunu .then ve .catch ile birlikte resolve olduğu state'i ve reject olduğu state'i yakalayabiliyoruz. Nokta then'de accounts'u get edeceğiz ve bu kısım aslında size hani MetaMask sekmesi açıldığı zaman onu cancel ederseniz buraya girecektir. Bunu handle etmenizi sağlıyor. Burada istediğiniz bir kodu çalıştırabilirsiniz. 4001 kodu user rejection error'un karşılığı aslında. İsterseniz şurada bir buton oluşturup connect diye buna bağlanmayı, bu fonksiyonu çalıştırıp cüzdanımıza bağlanmayı deneyelim. On click connect diyorum. Geri geldiğimde connect'e bastığım zaman gördüğünüz gibi benim cüzdanımın adresini bana döndürmüş oldu. Burada state management'ı nasıl yaparız? Eğer MetaMask kullanmaya devam edeceksiniz ki çok yani MetaMask'ın kendi API'ni kullanarak devam edeceksiniz, çok da önermediğim bir şey bu. Ama yine de böyle devam etmek isterseniz bir account deyip ya da direkt account diyelim bunu ve setter'ını da ayarlayalım. Use state ile bir state oluşturup buna bir boş string başta değeri verelim. Daha sonra accounts'u get ettiğimiz zaman set account'u accounts'un ilk elemanına eşitleyelim. Ve burada eğer account'umuz varsa connected, yani account'umuz varsa zaten connect olmuşuzdur demektir. Değilse connect'e bastığımızda connect olacaktır. Hatta bunu da işte Bir fonksiyona dönüştürüp if account'sa return diyebilirsiniz. Değilse connect fonksiyonu çalıştırırsınız. Ekstradan sorgu atmak istemiyorsanız MetaMask'a. Gördüğünüz gibi buraya bastığımda artık bir şey olmuyor. Bunu görmedik ama zaten account'umuz varsa returnleyecektir. React boş string'i false değer aldığı için en başta account'unuz false olacaktır. Yani connect göreceksiniz. Connect'e bastığınız zaman account'unuz gelecek ve böylece state'iniz update'lenmiş olacak. Asıl yapacağımız şey Ethers ile birlikte olacak. Ethers'in dokümantasyonuna baktığımız zaman çok geniş bir dokümantasyon görüyoruz. docs.ethers.io ve 5. versiyona bakıyoruz. Bu son versiyonu 5 versiyonu olmuş oluyor Ethers'in. Burada ilk başta size Common Terminology diye bir giriş yapıyor ve Provider, Signer ve kontratların ne olduğundan bahsediyor aslında bu kütüphane içerisinde. Provider videonun girişinde bahsetmiştim. Provider sizin aslında blockchain ile iletişime geçmeniz için, read only iletişime geçmeniz için bir instance aslında. Bunu ileride biz kontratı initialize ederken göndereceğiz veya provider'ı ya da signer'ı kontratın içine göndereceğiz. Signer da bizim transaction gönderirken mesajları sign etmemizi sağlayan bir instance. Bunu da provider'dan okuyarak elde edeceğiz. Burada nasıl provider oluşturmanız gerektiği ve provider'dan nasıl account'ları çekmeniz gerektiği gösteriyor size zaten example code'da. Öncelikle Ethers kütüphanesini indirmeniz gerekiyor. Ben zaten package.json'ımın içinde indirmiştim. Burada gördüğünüz gibi Ethers 5.6 versiyonu bulunmakta. Week 2'ye gelelim. Buradan Ethers'i import edelim. Daha sonra connect fonksiyonumuzu yine değiştirelim. Aynı şekilde connect fonksiyonu üzerinden ilerleyeceğiz. Burada bir provider initialize ediyorum. Ethers.providers içerisinden Web3 provider'ı çekip onun içerisine MetaMask instance'ını göndermiş oluyorum. Eğer window.ethereum'um yoksa burada bir return edebilirim aslında. Çünkü hani MetaMask'ı install etmediyse bir kişi browser'da buraya girip hata yemesinde bir anlam yok. Burada herhangi bir callback fonksiyonu döndürebilirim. Bir notification çıkar, işte MetaMask'ınız indirilmemiştir diye. Şu anlık alert ile geçiştirebiliriz. MetaMask is not installed diye.
Burada bunu çağırıp daha sonra return ederiz. Tabii böyle olmayacak bu. Şöyle yapmamız gerekiyor. Provider'a yeni provider objesi oluşturduktan sonra account'ları get etmek için provider.send ile buna bir metot gönderiyoruz. Aslında MetaMask'ta gördüğümüz ethereum.request ve metot bu yapıya benzeyen bir yapı. Ama burada provider.send ile aynı şekilde aynı işlemi yapmış oluyoruz. Bu fonksiyona göndereceğimiz ikinci parametre bizim parametrelerimiz. Buraya herhangi konfigürasyon ekleyip bu send fonksiyonunu daha da şekillendirebiliriz ama hiçbir şey göndermek istemiyorsak boş array bırakmamız yeterli olacaktır. Bunu dokümantasyondan daha detaylı bulabiliriz. Şu anlık gerek yok. Sadece account'ları get etmemiz bizim için yeterli olacaktır. Await kullanmamız için async fonksiyon ihtiyacımız var ama biz bunu .then ile tekrar halledelim. Bu send de bize bir promise dönmekte. Ve tahminimce yine account listesi dönecektir bize. İsterseniz deneyelim. Şöyle yaparsak refresh yapalım. Burada yanlış yapmışım. Window.ethereum yoksa eğer MetaMask'ın indirilmeme error çıkması lazım. Gördüğünüz gibi fonksiyonu çağırdığım zaman bir account listesi döndü tekrar bana. Burada yine aynı şekil yaptığım gibi set account'u account yapıp bırakabilirim böylece. Şey, account 0 yapıp bırakabilirim böylece. Ve yine aynı efekti almış olacağım. Connect olduğum zaman gördüğünüz gibi state'im updatelendi ve butonumun text'i değişti. Yine de catch metodunu kullanarak burada error varsa o case'leri yakalayabiliriz. İsterseniz disconnect edip bir deneyelim. Hatta nasıl bir şey dönüyor bize onu görmüş olalım. Şuradan MetaMask'ımı disconnect etmem lazım. Şuradan yapmam lazım da, evet. MetaMask'ı uygulama içerisinden disconnect edemiyorsunuz. Sadece cüzdan içerisinden disconnect etmeniz lazım. Bu yüzden bazen sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz ama yani bir taraftan da bağlanırken çok hızlı bir bağlantı olmuş oluyor. Tekrar her seferinde cüzdanınızı bağlama ekranına, şu ekrana gelmemiş oluyorsunuz. Cancel yapalım. Gördüğünüz gibi bize bir error döndü. Kodda 401 olarak döndü. User rejected the request diyor. Yani burada error nokta code eğer 4001 ise bir alert çıkartıp işte bağlantıyı sırasında cancel'a bastığınız gibi bir notification gösterebilirsiniz user'a state tarafında.
Provider'la ilgili söyleyeceklerim, provider'ın initialize edilmesiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ben genelde ne yapmayı seviyorum? Provider'ı da bir state'e atıp ilk başta null olan bir state'e atıp connection içerisinde provider'da set etmek. Bunu niye yapıyorum? Çünkü provider aslında benim uygulamamın içerisinde bir kere initialize edeceğim ve daha sonra her yerde kullanacağım bir instance. O yüzden de bunu bir kere initialize etmem connection sırasında ve bunu state atıp tüm uygulamaya yaymam benim için çok daha faydalı olacaktır. Her seferinde bir provider oluşturup bu kodları tekrar tekrar yazmama gerek kalmayacak. İleride Redux Toolkit ile State Management göreceğiz ama onu gelmezden önce düz context ile birlikte bunu child component'lara paslayabiliriz provider'ı. Ama işte gelecekte React içerisinde hazır olarak gelmeyen Redux kütüphanesini kullanıp ondan faydalanacağız ve böylece tüm application'a provider'ı ve diğer tüm şeyleri yaymış olacağız. Provider objesinin içerisinde bulunan birçok metod var. Bu metodlara da nereden ulaşabiliriz? Şurada provider'a bastığımız zaman provider'ın içindeki fonksiyonları görüyoruz. En çok kullanacağımız büyük ihtimalle get balance, get block olabilir. Get resolver belki kullanılır. Ve en çok da get network ve get signer'ı kullanacağız. Get signer bize en başta bize anlattığı signer'a dönmekti. JSON RPC signer instance'ı dönecek bize ve biz bunu kullanarak transaction'larımızı gönderebileceğiz. Bunu nasıl elde edebiliriz? Provider nokta yazdığımız zaman zaten karşımıza birçok fonksiyon çıkıyor. Bu fonksiyonların hepsi provider'ın içinde available. Ve provider nokta get signer, işte get yazdığın zaman da birçok fonksiyon görüyoruz burada hazır gelen. Get signer dediğimiz zaman bize bir signer dönmekte. Bunu isterseniz bir loglayalım. Bu connection bu arada her refresh ettiğiniz zaman siliniyor. Bunu tutmanız için de sizin aslında bunu büyük ihtimalle local storage'a atmanız gerekecektir. Ya da başka metotlar kullanabilirsiniz. Ben genelde local storage'a atarım ve eğer bir kere bağlandıysam Giriş tekrar girdiğim zaman cüzdanıma tekrar bağlamamı sağlar. Ve eğer local storage'da bir değer atandıysa o değeri kullanarak tekrar otomatik bir şekilde connect fonksiyonunu çağırırım use effect'in içerisinde ve cüzdana tekrar otomatik bir şekilde bağlanmış olurum. Gördüğünüz gibi signer döndü bize. Bu signer kullanarak bir kontrat initialize edebiliriz. İleride göreceğimiz bir şey bu. Provider'la da oluşturabileceğimiz bir şey bu. Kontratlar ama eğer signer'ı get etmek isterseniz, bir yerde kullanacaksanız bakabilirsiniz. İsterseniz signer'ın fonksiyonlarına bir göz gezdirelim. Signer nokta get address, get balance, get chain ID, get gas price, get fee data diye birçok fonksiyonu bulunmakta. Get address derseniz size bir promise döner ve buradan adresi çekerseniz size şu anda bağlı olduğunuz cüzdan adresini printleyecektir. Tekrar connect dedim ve gördüğünüz gibi şu anda bağlı olduğum cüzdanın adresini bana döndürmüş oldu. Böyle dokümantasyonu okuyarak birçok fonksiyona ulaşabiliyorsunuz. Burada return type'lara bakmanız önemli tabii ki. Provider'ın içerisinde mesela gördüğünüz gibi burada promise dönen fonksiyonları await ile beklemeniz ya da nokta then'le değerini çekmeniz gerekmektedir. Bazıları promise dönmez. Mesela get signer gördüğünüz gibi hiçbir şekilde beklememe gerek kalmadı. Direkt provider'ın içinde available olan bir şey. Bunu direkt provider'ın içinden çekmiş bulundum. Büyük ihtimalle provider ve signer ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İleriki videolarda kontrat initialize etme ve kontrattan fonksiyon çağırma ile ilgili videolarımız olacak. Şu anlık cüzdana bağlanmayı ve account'unuzu set etmeyi öğrendiniz. Kısa bir state management'ta gördünüz aslında. Hani account'unuz varsa aslında authenticate olmuşsunuzdur demektir. Account'unuz yoksa connect olmamışsınızdır demektir ve böylece birçok işlemi bloklayabilir ya da conditional render yapabilirsiniz komponentler içerisinde. Söyleyeceklerim bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.